Haftanın yorumuyla karşınızdayız. Gazeteci yazar Arslan Bulut'la birlikteyiz. Hemen kendilerine merhabalar, hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar, Gülay Hanım, hoş bulduk.
Öncesinde gazetecilik günümüz kutlu olsun. Birkaç cümle söylemek isterseniz.
Vallahi gazetecilik kalmadı aslına bakarsan. İşin doğrusu Türkiye'de gazetecilik yapılmıyor. Ama çalışan gazeteciler varmış bizim gibi. Çalışamayan gazeteciler, çalıştığı halde çalışamayan, bir şey yapamayan, bir iş ifade edemeyen gazeteciler var. Yani basın bitirilmiş durumda. Tamamıyla güç odaklarının yahut da belirli bir güç odağının sözcüsü durumuna düşürmüş neredeyse. Çok az özgür ortamda yayın yapabilen kuruluş kaldı. Yine de ilerisi için yani bu günler gelir geçer diye ümit ediyoruz.
Peki konu başlığında ilk sorumuz olarak Türkiye ve dünya basının en önemli manşetlerinin içinde Amerika ve İran savaşı ilk sıralarda yer alıyor. Sizin de çok önemli iki yazınız bulunuyor. Birazdan değineceğiz ama öncesinde Amerika'nın İran'ı vurması, İran'ın Amerika'yı vurması, hedeflerinin farklı olması, Kasım Süleymani'nin özellikle hedef seçilmesi, sonrasında Amerika lideri Trump'tan açıklama, her şey yolunda. Ama vurma gerekçemizin Amerika üslerinin planlı bir şekilde havaya uçurulacağına dair bilgi aldığımız için Kasım Süleymani'yi hedef seçtik diye bir açıklama. Sizin yazınızda da önemli bilgiler, notlar var. Siz bu gelişmeleri nasıl son bilgilerle birlikte yorumluyorsunuz?
Trump'ın son açıklaması doğru değil. Çünkü zaten İran mesela bu Süleymani suikastına karşılık iki tane Amerikan üssünü vurmuş durumda. Eğer Kasım Süleymani'yi ortadan kaldırmayı gerektirecek kadar ağır bir suç ise o zaman İran bu işi yaptı. Yani tamam havaya uçurmadı belki ama yani tahrip etti. O zaman niye sessiz kaldınız? Niye yani görüşmelerden bahsediyorsunuz? Masaya oturmaktan bahsediyorsunuz. İran halkının mutlu olmasını istediğinizden bahsediyorsunuz. Bu gerekçe doğru değil, uydurma. Yani tamamıyla yalan. Bozacının şahidi şıracı derler ya, Trump öyle bir açıklama yapmış, Pentagon da doğrulamış, haberler öyle geçiyor. Evet. Pentagon da doğrulamış, Pentagon'dan bir yetkili. Pentagon kime bağlı? Zaten Trump'a bağlı. Yani onun doğrulaması bir anlam ifade etmiyor. Yani başka bir bağımsız kaynağın doğrulaması halinde inanılır bu tür haberlere. Öyle bir şey yok. Tamamıyla Amerikan uydurması. Psikolojik savaşın bir parçası. Ama burada esas olarak ne oldu? Onu tam olarak ortaya çıkarmak gerekiyor. Şimdi Kasım Süleymani vuruldu. Ardından İran aynı Kasım Süleymani'nin vurulduğu saatte bir operasyon yaptı. Füzelerini gönderdi Irak'taki Amerikan üslerine ve Amerika buna sessiz kaldı.
Yani olan Kasım Süleymaniye oldu. Kasım Süleymani ortadan kaldırıldı. Bu arada <clears throat> İran kendi iç kamuoyunu birleştirdi. Yani halkı birleştirdi. Ülkede ekonomik krizden dolayı doğan büyük bir memnuniyetsizlik var. Mevcut iktidara karşı bir çıkışlar var, direnişler var, olaylar var. Yine bütün ülkeyi saran olaylar var. Ve bunların şiddetli bir şekilde bastırılması söz konusu. Ama bu Kasım Süleyman'ın öldürülmesi ve onun cenaze töreni öyle bir konu oldu ki şehir şehir gezdirildi ve ülkede bir birlik havası meydana getirildi. Böylece iktidar sağlamlaştırıldı. Sanki bu Amerika Birleşik Devletleri'nin işine geliyormuş gibi bir durum var. Öyle bir tablo var. Yani mevcut İran yönetiminin korunması Amerika'nın da işine geliyormuş gibi bir hava doğdu. Ben öyle algılıyorum.
Neye göre diye soralım o zaman. Oradaki gücü hissetmesi Amerika'nın da işine geldi.
İşte ben de bunu soruyorum. Yani bunun düşünmesi gerektiğini söylüyorum. Yani niçin İran'ı birleştirecek bir operasyon yaptı Amerika? Öyle sonuçlarını da hesap etmişlerdir. İran şu anda birleşik durumda. Birleşik bir İran var. Muhalif sesler ister istemez kendilerini frenlemek zorunda kaldılar. Böyle bir İran'a yönelik saldırı karşısında. Ve birlik mesajları vermek durumunda herkes. Peki Amerika Birleşik Devletleri bunu mu istiyordu? İran'ın toparlanmasını mı istiyordu? Yani sonuçlara göre değerlendirdiğiniz zaman o bakımdan her yönüyle yeniden incelenmesi, bütün detaylarıyla incelenmesi gereken bir olay, olaylar zinciri. Onun için hiçbir şey göründüğü gibi değil. Ve İran'ın da bu füzeleri göndermeden önce Irak'a haber vermesi, Irak Başbakanlığı'na haber vermesi, Irak Başbakanlığı'nın da hemen Amerika Birleşik Devletleri'ni uyarması, onların da zaten biz yeteri kadar zamanımız oldu, işte sığınaklara girdi askerler filan demesi. Yine işte Norveç ve Danimarkalı askerlerin bulunduğu üste bu askerlerin yine sığınaklara girmiş olması ve can kaybı olmadığını söylüyorlar. Böyleyse o zaman her şey danışıklı dövüş mü? Yani böyle bir garip bir durum var ortada. Bunu bağımsız bir şekilde araştırmak lazım. Amerika'dan ve İran'dan, Amerikan ve İran propagandaları dışında bağımsız bir gözle araştırmak lazım ki gerçeği anlayabilelim. Yani burada başka şeyler dönüyor. Orta Doğu üzerinde başka bir kurgular dönüyor. Nitekim o kurguların ne olduğunu herhalde soracaksınız bu. Çünkü Trump bu açıklamayı yaparken dedi ki işte ben NATO ile de konuşacağım, artık NATO bölgeye müdahale etsin. Yani sadece Amerika Birleşik Devletleri değil, NATO olarak NATO devreye girsin diye.
NATO devreye.
Ardından hemen ne oldu?
NATO Genel Sekreteri bir açıklama yaptı. Yani daha doğrusu NATO adına bir açıklama yapıldı. Ve denildi ki Trump ile NATO Genel Sekreteri arasında bir telefon görüşmesi oldu. Trump işte Orta Doğu'da NATO'nun daha fazla rol alması gerektiğini söyledi. Bu da uygun bulundu filan. Peki bu kimin fikriydi başlangıçta? Bu 2006 yılında o zaman Richard Holbrooke vardı. Hayatını kaybettiği bir süre önce. Richard Holbrooke'un görüşüydü. Onun görüşü şuydu, diyordu ki Türkiye'nin Kuzey Irak'ı işgal etmesini önlemek için Kuzey Irak'a NATO askerlerini gönderelim. Yani Türkiye'nin Kuzey Irak'ı işgal etmesini önlemek için düşünülmüş bir tedbirdi başlangıçta. Bir de 2010 yılında Toronto'da bir uluslararası toplantıda Türkiye adına o zaman Başbakan Tayyip Erdoğan NATO'nun Kandil'e gönderilmesini istedi. Ardından birkaç ay geçti. Suriye ile kriz henüz daha başlamamıştı. Ama Türkiye-Suriye sınırındaki mayınlı arazinin temizlenmesi için bir yasa tasarısı hazırlandı. 49 yılına Türkiye-Suriye sınırının bir İsrail firmasına verilmesi söz konusu oldu o yasa tasarısında. Sonra kabul edildi. CHP Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi bunu bozdu ve uygulanmadı. Yani o sırada Tayyip Bey Türkiye-Suriye sınırına yine NATO'yu davet etti. Biz o zaman da dedik ki yani niye NATO'yu davet ediyorsun? Yani sen kendi sınırına Türkiye ile Suriye arasına niye NATO'yu davet ediyorsun? Batılı güçleri davet ediyorsun. Onların aradığı da bu zaten. Zaten bunu istiyorlar. Siz yani niye Türkiye adına böyle bir davette bulunuyorsunuz? Yani onu kamuoyunu bu konuda uyarmıştık. Şimdi Tayyip Erdoğan talep etmeden doğrudan Trump bu görüşü dile getirdi ve NATO'da kabul etti. Bu ne demektir? Yeni bir Haçlı Seferi demektir. Yahut da başlayan George W. Bush'un başlattığı hani Crusade demişti ya, Haçlı Seferi demişti ya, İkiz Kulelere karşı Afganistan operasyonunu filan, Irak operasyonu, bunları Haçlı Seferi olarak yorumlamıştı. İşte o başlayan Haçlı Seferi bu şekilde NATO'nun haçı üzerinden devam edecek. Çünkü NATO'nun yıldızı aslında haçtır. Yani hani dört İncil vardır ya, dört testament derler ona, dört İncil. Dört İncil'i temsil eder NATO'nun dört yıldızı. Yani dört köşeli yıldızı. Doğrudan doğruya Hristiyanlık mitolojisinin, bakış açısının sembolüdür NATO'nun yıldızı. Dolayısıyla NATO Haçlı Seferi'nin ordusudur. Türkiye de maalesef bu ordunun içerisinde yer alıyor. Yani Müslüman bir ülke olmasına rağmen böyle bir garip bir durum var. Bu da Yine Türkiye'yi sadece Türkiye yönetenler tarafından değil, bütün Türk vatandaşları tarafından, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları tarafından düşünülmesi, konuşulması, tartışılması ve incelenmesi gereken bir konu.
Peki yine önemli bir yazı başlığı, İşin sırrı Trump'ın bu cümlesinde dediniz.
Evet.
Orada neyi kastettiniz? Orayı biraz bilgilendirme açısından izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Evet. Tabii şimdi hani nasıl dedim ya, İran'da mevcut yönetim İran halkını birleştirdi. Yani kendi kamuoyunun desteğini sağladı. Şimdi Trump da bu basın toplantısını, İran'la ilgili basın toplantısını yapmadan önce gazetecilerle sohbet ediyor. Bu haber de Amerika'nın Sesi'nde yayınlanıyor. Yani Amerika'nın resmi kuruluşu olan Amerika'nın Sesi'nde yayınlanıyor. Gazeteci Trump'a soruyor. Diyor ki sizin canavar dediğiniz, katil dediğiniz, terörist dediğiniz Süleymaniye için Tayyip Erdoğan işte İran'ı aradı, Ruhani'yi aradı ve onun için şehit dedi. Yani sizin canavar dediğiniz adam için şehit dedi. Sizin yakın arkadaşınız olan Tayyip Erdoğan. Buna ne diyorsunuz diye sordu. O da cevaben dedi ki, ha öyle mi demiş? %100 karşıyım ama o kendi kamuoyunu tabii gözetmek zorunda Tayyip Erdoğan. Olsun, söylemiş, önemli değil falan demiş. Yani Tayyip Erdoğan'ın kendi kamuoyunu gözetmek için böyle bir söz söylediğini ifade ediyor Trump. Ve bunu anlayışla karşılayacaklarını söylüyor. Ben de diyorum ki işte bu bakış açısında ortaya çıkan zihniyet Türk-Amerikan ilişkilerinin özetidir. Türk-Amerikan ilişkilerini tanımlıyor aslında. Yani Türkiye'yi yöneten siyasi irade Türk kamuoyunu idare edecek, Türk kamuoyunu oyalayacak, Türk kamuoyunu milli işler yapıyormuş gibi kendi üzerinde bir düşünce geliştirmesini sağlayacak ve dolayısıyla desteğin devam etmesi, halk desteğinin devam etmesini sağlayacak ama gerçekte Amerika ile olan ilişkilerde Amerika'nın dediğini yapacak. Bu anlaşılıyor. Ve zaten uygulama da böyle. Yani ben diyorum ki bu sadece Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında değil. Galiba Amerika ile İran arasında da böyle bir şey söz konusu oldu ki böyle karşılıklı danışıklı dövüş şeklinde karşılıklı operasyonlar yapıldı. Ben ne Amerika'ya ne İran'a bu açıdan güvenemiyorum. Yani çünkü siz gerçekten Amerika Birleşik Devletleri iseniz karşılayamazsınız. Yani İran halkına olan saygınızdan bahsederek cevap veremezsiniz buna. Böyle cevap veriyorsanız işin içinde başka iş olduğu söylenir. Gerçi bazıları diyorlar ki televizyonlarda bazı arkadaşlar, yani sağduyusuna güvendiğimiz arkadaşlar, yorum yapanlar diyorlar ki yani işte tarihinde ilk defa Amerikan üslerini bir ülke vurdu. Rusya bile vuramadı. Bu önemli değil mi? Önemli olabilir ama önceden haber vererek vurmuş.
Bu da önemli değil mi?
O da ilginç.
Ya bu daha önemli değil mi? Önceden haber vererek ben seni vuracağım, aman sakın o saatte askerlerini orada bulundurma demek değil mi bu?
Bilgilendirme yapılıyor.
Tabii böyle bir garip bir mücadele anlayışı olur mu? Burada bir kurgu var. Bu kurgunun ne olduğunu çözmek zorundayız. Ya siz çözebildiniz mi diye sorarsınız. Hayır, tam manasıyla çözdüğümü söyleyemem ama böyle bir kurgu olduğunu işaret etmek durumundayım. Niye? Şüphe uyandırıcı bütün bu davranışlar, bütün bu eylemler, olaylar.
Peki bu süreç, sıcak gelişmeler, elimizde notlar böyle ama sonraki aşamalarda sizin gözleminiz ne olabilir? Süreçte değişiklik olabilir mi Amerika-İran ilişkilerinde?
Olabilir tabii. Amerika-İran ilişkileri çok daha olumlu bir şekle girebilir. Amerika İran'la masaya oturabilir. İran bu işte nükleer silah geliştirmekten vazgeçebilir ve işler başka türlü gelişebilir. Her şey mümkün. Çünkü bu olay onu gösteriyor. Yani karşılıklı sözde bir mücadele var. İran'ın en önemli komutanı ortadan kaldırılıyor Amerika tarafından ve İran buna güya bir cevap veriyor. Amerika da buna sessiz kalıyor. Bu ne demektir? Amerika ile İran arasında gizli bir mutabakat olduğunu gösterir. Bu gizli mutabakat yarın başka bir şekillerde ortaya çıkabilir. Orta Doğu'nun aleyhine de ortaya çıkabilir. Orta Doğu'daki milletlerin, yani Fars milletinin, Türk milletinin, Arap milletinin de menfaatleri aleyhine de tezahür edebilir. Onu bilemiyoruz. Takip edeceğiz ama yani bütün hızıyla Büyük Orta Doğu Projesi devam ediyor. İşte NATO'nun buraya gönderilmesi, bölgeye gönderilmesiyle ilgili mutabakat, yani Trump'la NATO Genel Sekreteri arasındaki mutabakat da bunu gösteriyor. Ama NATO'da böyle bir karar alması için öyle Trump'ın istemesiyle olacak şey değil. Değil mi? NATO'ya mensup ülkeler var. Türkiye de bu ülkelerden birisi. Ama zaten Türkiye'nin başbakanı dediğim gibi 2010 yılında NATO'yu davet etmiş buralara. Bizim yani savunulacak tarafımız yok. Yahut da Türkiye'nin dayanak noktası yok. Çünkü Türkiye'nin başbakanı ya bugün Cumhurbaşkanı olan kişi o zaman 2010 yılında, bundan 10 yıl önce davet etmiş NATO'yu. Hem Irak'a davet etmiş hem Suriye'ye davet etmiş.
Zaten NATO işin içine girdiği zaman İran, Amerika olayından çıkıyor. Tüm NATO'ya üye ülkeler işin içine girmiş gözüküyor.
Tamam işte bu zaman ne oluyor? Haçlı Seferi oluyor. İslam dünyasıyla Batı dünyası arasında Haçlı Seferi oluyor. Türkiye'de bu Haçlı ordularının İslam dünyasına taşıma rolü üstlenmiş oluyor. Bu kadar açık. Yani Türkiye'yi yöneten siyasi irade. Türkiye'nin böyle bir iradesi var mı? Türk halkının böyle bir iradesi var mı? Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren veya diğer Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren, işte ne bileyim CHP'ye, İYİ Parti'ye, diğer partilere oy verenlerin böyle bir iradesi var mı? Seçmenin yok. Seçmen böyle bir şey onaylamıyor. Hiçbir zaman da onaylamaz. Ama buna rağmen Türkiye Batı'nın değerlerini, yani bütün değerlerini Doğu'ya ve İslam dünyasına taşımanın aracı haline gelmiş durumda.
Yine dış basın ve dış gündemin önemli ve Türkiye olarak da sıcak gelişme takip ettiğimiz için Libya'da yine en çok konuştuğumuz konu başlıklarında burada da tabii dört büyük ülkeden bahsediliyor. Sizin yazınızda da önemli bilgiler var.
Evet. Şöyle gelişti olay. Önceleri Al Monitor diye Amerikan organizasyonu var. Yani onlar da bir işte düşünce kuruluşu gibi çalışıyor. İnternet sayfaları var. Orada bir haber yayınladılar. Dediler ki işte 7 Ocak'ta İngiltere, Fransa, Almanya ve İtalya'nın Dışişleri Bakanları Trablus'a giderek orada bir görüşme yapacaklar ve Trablus yönetiminin Türkiye ile yaptığı anlaşmadan çekilmesini isteyecekler. Sonra takip ettim. Ki nereden takip ettim? Anadolu Ajansı haberinde şu bilgi verildi. Denildi ki işte İtalya, Fransa, Almanya ve İngiltere'nin Dışişleri Bakanları Brüksel'de buluştu. Ha, anladık ki Al Monitor'un haberindeki unsur gerçekleşmedi. Yani Trablus'a gidemediler ama Trablus yerine Brüksel'e gittiler. Brüksel'de buluştular. Orada bazı kararlar aldılar. Ne karar aldıklarına dair tabii kamuoyuna ciddi bir açıklama yapmadılar işte. Kamuoyunu uyutmak için bazı açıklamalar yaptılar ama tabii Türkiye ile Libya arasındaki anlaşmayı ortadan kaldırmaya çalıştıkları belli. Bu arada Tayyip Bey de işte Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun, yani niye sen oraya asker gönderiyorsun? Birleşmiş Milletler müdahale etsin, Birleşmiş Milletler'e başvur. Onlar iki tarafı barıştırmak için ne gerekiyorsa yapsın. Sen de Türkiye olarak buna katkı sunabileceğini söyle. Dolayısıyla orada taraf olma önerisi üzerine, yani bu adam uluslararası ilişkilerden haberi yok. Birisi terörist, birisi meşru hükümet filan diye cevap vermişti. Ondan sonra Putin geldi İstanbul'a. Suriye üzerinden Emevi Camii'ni de gezip Suriye üzerinden geldi. Dedi ki yani bu Libya'da iki taraf arasında ateşkes sağlanması için bir görüş ortaya koydu. Tayyip Erdoğan da bunu kabul etmek durumunda kaldı. Yani Putin'in önerisini kabul etmek durumunda kaldı ve 12 Ocak'ta ateşkes başlasın dediler ve iki taraf da bunu kabul etmiş durumda. Ve Türkiye'nin de onayıyla Rusya ve Türkiye'nin, yani Putin ve Tayyip Erdoğan'ın kararıyla böyle bir gelişme oldu. Hani o bir taraf teröristti. Hani uluslararası ilişkilerden Kemal Kılıçdaroğlu anlamıyordu. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun dediğini yaptınız. Böyle de bir durum var. Garip bir durum. Ama Suriye'deki, Şam'daki Emevi Camii ziyareti üzerinde de bir iki cümle söylemek isterim.
Şimdi ben bu 2011'den önce, 2011 dahil Şam'a, Halep'e, işte Şam ve Halep arasındaki diğer Hama, Humus gibi şehirleri filan 3 defa gittim. Emevi Camii'ne de gittik. Emevi Camii'ni de gezdik. Orada işte Hazreti Yahya'nın türbesi de orada bulunuyor. Yani önemli bir mekan. Çok muhteşem bir mekan. Orayı da biliyorsunuz savaş sırasında tahrip ettiler ama yeniden restore ettiler. Çabucak restore ettiler filan. Ne diyordu Tayyip Bey? İşte orada biz gidip Şam'da şükür namazı kılacağız. Emevi Camii'nde şükür namazı kılacağız diyordu. Yani bir hafta yahut bir iki ay içerisinde, 3 ay içerisinde Şam'ı ele geçireceklerini ümit ediyorlardı. Yahut da kendilerinin desteklediği İhvan-ı Müslümin örgütünün Şam'ı ele geçireceğini öngörüyorlardı. Ne oldu? Olmadı tabii. İşte iş buralara geldi. Putin gitti Emevi Camii'ne. Ama ben gördüğüm kadarıyla dünyadaki bütün Müslümanlar veya Müslüman olsun olmasın bütün insanlar Emevi Camii'ne barışçı bir insan olarak, barışsever bir insan olarak yahut da işte silahsız olarak ziyaret edebiliyordu. Müslümansa gidip iki rekat şükür namazı kılabiliyordu. Bunun önünde hiçbir engel yoktu. Şimdi yani Türkiye adını, Türkiye'yi yöneten siyasi irade adına hareket edenlerden hiçbirisi oraya gidemiyor. Değil mi? Yani Tayyip Erdoğan gidemiyor. Niye? Çünkü işte Esad'la arası kötü, Suriye'yi iç savaşa sürüklemiş bir organizasyonun parçası olmuş durumdalar. Suriye'de onca insanın ölümünden söz ediyorlar ve hep Esad'ı suçluyorlar bu ölümlerden dolayı. 1 milyona yakın insan öldüğünü söylüyorlar ama belki abartılıdır ama en az 600-700 bin insan öldüğü bir gerçek. Peki bunların ölümünden bu ülkeyi iç savaşa sürükleyenler sorumlu değil mi? Orada bir savaş varsa bunu kışkırtan Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri'nin organizasyonuyla Türkiye, Katar, Suudi Arabistan, Kuveyt gibi ülkeler. Bunlar organize etti. Bu işte Körfez ülkeleri para verdi. Türkiye onların askerlerini, yani oradaki Özgür Suriye Ordusu'na denilen grupları besledi, eğitti, silahlandırdı, lojistik destek verdiğini de bizzat Tayyip Bey söylemişti. Ne oldu? Orada insanlar birbirini kırdı. Buna kim sebep oldu? Esad mı sebep oldu? Hayır. Suriye'ye saldıranlar sebep oldu. Dolayısıyla bu konudaki bilgileri de düzeltmek lazım.
Peki, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Gelişmeler geldikçe haftayı yorumlamaya devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Efendim, haftanın yorumunda değerli gazeteci Arslan Bulut'la birlikte olduk. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a ısmarladık.